Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece lambası yapacağız Arduino Uno'yla. Malzemeler: bir tane fotorezistör yani L D R, bir tane L E D, iki tane de direnç arkadaşlar. İlk öncelikle L E D'imizi, hatta G N D ucumuzu eksi hattımıza takalım ilk öncelikle. Şu şekilde. Sonra beş voltu artı ucumuza takalım. Sonra da L E D'imizi alalım. Şu gördüğünüz kırık uç, sağdaki uç artı ucu arkadaşlar. Soldaki ise eksi ucumuz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Sonra şunu artı hat şeyimize bağlıyoruz. Şu şekilde. Sonra arkadaşlar şu eksi hattımızı eksiye takıyoruz. Şu şekilde. Ee, sonra bu direncin hemen üstünden eksi üçe takıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra fotorezistörü alıyoruz, L D R'yi. Şöyle koyuyoruz. Sonra bunu basıyoruz soldaki ucuna. Artı hattımıza takıyoruz. Sonra direncimizi alıyoruz. Şöyle takıyoruz. Bakın. Sonra da bu direncimizin hemen altına analog sıfıra takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra da şu direncimizin ucu eksiye gelecek arkadaşlar. Şöyle olsun. Şu şekilde arkadaşlar, bakıp yapabilirsiniz. Bekliyorum. Şu anda yapacağımız iş bitti. Sadece kod yerine geldik. Kod düzenleyiciye geçiyoruz. Bu arada tasarladığım yer Tinkercad arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Şu kodu yazıyoruz arkadaşlar. Biz üçe taktığımız için üç yazdık.
Böyle çıkış. Gördüğünüz gibi analog read, analog sıfır, L D R. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar simülasyonu başlat diyoruz. Simülasyonumuz başlıyor. Sonra bu kodu kapatıyoruz. Şunun üstüne basıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu anda ledimiz yanıyor. Güneşe gittikçe açılıyor. Kapandıkça açılıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece lambası yaptık Arduino Uno'yla. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.